Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün C R M yani müşteri ilişkileri yönetimi konusunda çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. İşletmelerin C R M süreçlerinde yaptığı on yaygın hatayı ve bu hataların nasıl çözümlenebileceğini örneklerle birlikte konuşacağız. Eğer bir C R M sistemi kullanıyorsanız ya da kullanmayı düşünüyorsanız bu bilgiler işinizi bir sonraki seviyeye taşımak için kritik bir öneme sahip. Şimdi beraber ilk maddemize geçelim. Birinci hata, hedef belirlemeden C R M kullanmak. Bir C R M kullanmaya başlayacaksınız fakat nereden başlayacağınız konusunda bir fikriniz yoksa bu büyük bir hatadır. Firmalar genel olarak hedefsiz bir şekilde C R M kullanmaya başlayarak C R M yolculuğunun başında kritik bir hata yapabiliyor. Buna çözüm olarak hedeflerinizi net bir şekilde tanımlamalı ve C R M kullanımını bu hedeflere göre şekillendirmelisiniz. Örneğin bir C R M sistemine yatırım yapacaksınız. Artık müşteri verilerinizi düzenli ve güvenli bir şekilde yönetmeye karar verdiniz. Fakat günün sonunda C R M kullanma amacınız ne olacak? Satışlarınızı arttırmak mı? Teklif verdiğiniz ürünlerinizi iyileştirmek mi? Müşteri memnuniyetinizi arttırmak mı? Öncelikli ihtiyaçlarınızı net bir şekilde belirlemeniz gerekecektir. Örneğin satış kapatma hızınızı arttırmak istiyorsanız, müşterinin doğum günü, medeni durumu ve benzeri bilgilere odaklanmak yerine müşterinin ihtiyaçlarına ve ürün tercihlerine odaklı bilgilere daha fazla odaklanmanız gerekmektedir. Müşteriye dair her veriyi C R M sistemine işlemek zorunda değilsiniz. Hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacak müşteri verilerini C R M sistemine işlemek sizi başarıya ulaştıracaktır. C R M sisteminizi sadece verilerinizi bir düzende veya güvende tutmak için değil, belli amaçları gerçekleştirmek için kullanmanız asıl dikkat etmeniz gereken noktadır. İkinci hata ise tüm verileri elle girmek. Manuel veri girişi zaman kaybı ve insan hatası riskini arttırır. Örneğin müşterilerinizin e-posta adresini yanlış yazdınız ya da eksik bilgi girdiniz. Bu durum hem iş akışınızı bozar hem de müşteriye sunduğunuz hizmet kalitesini düşürür. Zamanla bu küçük hatalar büyüyerek büyük problemlere dönüşebilir. Buna çözüm olarak otomasyon sistemlerini devreye alabilirsiniz. Örneğin müşterilerinizin web sitesi üzerinden doldurduğu formlar veya satın alma işlemlerini doğrudan C R M'e aktarabilirsiniz. Ayrıca e-posta adreslerini veya telefon numaralarını doğrulayan otomatik sistemler kullanabilirsiniz. Otomasyon sayesinde ekipleriniz zaman kazanır ve doğru verilerle çalışır. Üçüncü hata ise C R M'i gereksiz özelliklerle doldurmak. Bazı işletmeler C R M sistemine her özelliği eklemek ister. Ancak bu özelliklerin birçoğunu kullanamazlar ve bu durum hem sistemi karmaşık hale getirir hem de çalışanların sistemi öğrenmesini zorlaştırır. Buna çözüm olarak ise iş ihtiyaçlarınıza uygun modülleri seçin ve gereksiz özelliklerden kaçının. Örneğin C R M sisteminizde finansal verileri bir noktaya kadar işliyorsanız fatura sipariş gibi kullanmadığınız modülleri kapatabilirsiniz.
İleri bir tarihte artık bu yapıları da C R M üzerinde yönetmeye karar verirseniz bu modülleri tekrardan aktifleştirebilirsiniz. Bu sayede sisteminiz daha sade bir yapıya sahip olur ve çalışanlarınızın sistemi öğrenmesi kolaylaşır. Bir diğer yaygın hata ise C R M üzerindeki her özelliğin anında hayata geçirilmeye çalışılmasıdır. Örneğin C R M sisteminizdeki segmentasyon, satış tahmini, ileri seviye tekliflendirme ve benzeri yapıları kullanmak için bu özellikleri sisteminizde aktif edebilirsiniz. Fakat bu tarz kapsamlı C R M özellikleri yeterli vakit ve kaynak ayrılmadan kurgulandığında verimsiz süreçler ortaya çıkabilir ve çalışanlar bu verimsiz süreçleri benimsemekte zorlanabilirler. C R M üzerindeki ileri seviye özellikler canlıya alınırken fazlar halinde çalışmak çok önemlidir. Bu sayede yeterince vakit ve kaynak ayrılmış özellikler canlıya kontrollü bir şekilde alınır ve çalışanların bu özellikleri benimsemesi kolaylaşır. Dördüncü hata ise C R M eğitimi vermemek. C R M sistemi ne kadar gelişmiş olursa olsun çalışanlarınız bu sistemi doğru kullanmayı bilmiyorsa potansiyelini asla göremezsiniz. Birçok işletme C R M'i ekiplerine yeterli seviyede tanıtmadan kullanmaya alır ve bu da düşük performansa yol açar. Örneğin bir satış temsilcisi müşteri bilgilerini gireceği alanı bulmakta zorlanırsa bu satış sürecinde aksamalara neden olabilir. Hatta yanlış veri girişi yapabilir, bu da sistemin uzun vadede kullanımını zorlaştırır. Buna çözüm olarak ise tüm çalışanlarınıza C R M eğitimi verebilirsiniz. Eğitimlerde örnek senaryolar üzerinden uygulamalı çalışmalar yapabilirsiniz. Örneğin bir satış temsilcisine yeni bir müşterinin iletişim bilgilerini nasıl kaydedeceğini ve satış sürecini nasıl takip edeceğini gösterin. Ayrıca eğitim sonrasında sık sorulan soruları içeren bir belge hazırlayarak ekibinizin elinin altında bir rehber bulundurmasını sağlayabilirsiniz. Personelinizin hata yapabileceği noktaları belirlemeniz ve bu noktalarda belgelendirme ve doğrulama kuralları ile önlemler almanızı tavsiye ederiz. Bu maddeye ek olarak anlatabileceğimiz bir diğer hata ise yanlış anda C R M eğitimi almak olabilir. C R M projesi tam olarak bitmeden çalışanlarına eğitim vermek istiyorlar. Bu gibi durumlar çalışanların sistemi yanlış öğrenmesine veya daha sonrasında işleyen bir C R M sisteminin bozulmasına sebep olabiliyor. Bitmemiş C R M geliştirmeleri ve süreçleri mevcutken verilen C R M eğitimleri oldukça tehlikelidir. Bu geliştirmeler ve süreçler bittiğinde ve canlıya alındığında çalışanlara güncelleme yapmak için yeniden bir eğitim verilmelidir. Bu sebeple bitmemiş bir C R M sistemi üzerine eğitim yapmaktan kaçınılmalı veya bu sistem üzerinde eğitim verildikten sonra takip eden eğitimlerin yapılması oldukça önemlidir. Beşinci hata ise eski veya eksik verileri C R M'de tutmak.
Eski, eksik veya yanlış müşteri bilgileriyle dolu bir C R M kullanmak karar alma süreçlerinizi ciddi şekilde etkiler. Örneğin eski bir e-posta adresine kampanya gönderirseniz bu sadece kaynak israfı olur. Buna çözüm olarak ise C R M'inizi düzenli olarak temizleyin ve güncelleyin. Bunun için bir takvim belirleyerek çeyrekte bir veya yılda bir veri temizliği yapabilirsiniz. Firmalar eski verileri silme ve temizleme konusunda bir direnç göstermektedirler. Fakat bazı eski verileri tutmanın firmaya bir getirisi olmayacaktır. Düzenlenmesi imkansız veya çok fazla kaynak isteyen veriler olabilir. Bu yüzden eski verilerin güncellenmesi ve temizlenmesi konusu ele alınırken bu temizlik operasyonunun şirkete kaynak maliyeti ve bu verilerin güncellendiğinde şirkete getireceği fayda karşılaştırılmalıdır. Bazı durumlarda mevcut veriyi temizlemek yerine sıfırdan başlamak daha mantıklı olabilir. Altıncı hata ise C R M'i satış dışı süreçlere dahil etmemek vardır. C R M platformları olağanüstü seviyede yeteneklere sahiptirler. C R M sadece satış departmanı için kullanılacak bir araç değildir. Şirketler C R M'i yalnızca satış süreçlerinde kullanarak büyük bir potansiyeli kaçırabiliyorlar. Buna çözüm olarak ise C R M sistemleri satış dışında pazarlama, proje yönetimi, destek ve benzeri birçok fonksiyona sahip platformlardır. Eğer şirketinizde bu süreçler ve birimler mevcut ise C R M sistemindeki yapınızı da satış dışındaki alanları kapsayan bir şekilde kurgulamanız oldukça önemlidir. Örnek olarak verdiğimiz proje yönetimi, pazarlama ve destek süreçleri satış ile bütünleşik bir şekilde yönetildiğinde çalışanların verimi artmakta ve artan bu verim operasyon kalitesine yansımaktadır. Sonuç olarak C R M üzerinde satışla bütünleşik süreçler yöneten şirketler müşterilerine daha kaliteli hizmet sunma avantajına da sahip olurlar. Yedinci hata ise mobil kullanımı göz ardı etmek. Günümüzde mobil çalışma oldukça yaygındır. Ancak C R M'inizin mobil cihazlarda kullanılabilir bir uygulaması yoksa özellikle saha ekipleri için büyük bir dezavantaj oluşturur. Bu durum bilgiye erişimde gecikmelere ve aksamalara neden olabilir. Şirketler C R M tercihi yaparken mobil C R M yeteneklerini göz ardı ederek büyük bir ihtiyacı gözden kaçırmaktadırlar. Buna çözüm olarak ise mobil uyumlu bir C R M sistemi tercih edin. Örneğin sahada çalışan bir satış temsilcisi toplantıdan hemen önce müşterinin C R M'de kayıtlı geçmiş sipariş bilgilerini telefonundan kontrol edebilir. Bu da müşteriye daha etkili bir iletişim kurmasına yardımcı olur. Veya toplantı çıkışında notları hızlıca C R M sistemine kayıt edebilir. Bu sayede sahadaki satış verisi kaybolmaz. Sekizinci hata ise müşteri geri bildirimlerini C R M'e kaydetmemek vardır.
Müşterilerden gelen geri bildirimler onların ihtiyaçlarını anlamak ve işinizi geliştirmek için çok değerlidir. Ancak bu geri bildirimler C R M'e kaydedilmezse gelecekteki stratejileriniz eksik kalır. C R M sistemlerinde müşterilerin tüm yorumlarını ve bilgilerini kayıt edebileceğiniz anlar mevcuttur. Bu anlardan faydalanmamak şirketlerin müşteri yorumlarına dair çeşitli rapor ve analizler alamamasına sebep olacaktır. Buna çözüm olarak ise geri bildirimleri C R M'e düzenli olarak ekleyebilirsiniz. Örneğin bir mağaza işletiyorsanız müşterilerin ürünleriniz hakkında yaptığı yorumları C R M'de ilgili kişi kartları altında toplayabilir ve en çok şikayet edilen konular üzerinde düzeltici adımlar atabilirsiniz. Bu ufak dokunuş hem memnuniyetinizi arttırır hem de satışlarınızı etkiler. Dokuzuncu hata ise C R M üzerindeki raporlama ve analitik özelliklerinden faydalanmamak vardır. Şirketinizde önemli bir analiz yapacağınız zaman C R M sistemleri ihtiyacınız olan ilk araçlar arasında gelmektedir. Fakat yaygın yapılan hatalardan biri C R M sisteminin performans yönetimi ve analitik becerilerinden yeterince faydalanmamaktır. Buna çözüm olarak ise C R M sistemlerinde raporlama, analitik ve iş zekası özellikleri mevcuttur. Her seferinde e-tablolar üzerinde hazırlanacak birçok rapor C R M sistemleri üzerinde kolayca kurgulanabilir ve görselleştirilebilirler. Çalışanların bu raporlama ve analitik yeteneklerine hakim olmaması şirketlerin bu esneklikten mahrum kalmasına sebep olacaktır. Çalışanlarınızın C R M sisteminizin raporlama yeteneklerine hakim olduğundan emin olun ve çalışanlarınızı rapor ve analizlere otomatize etmeye teşvik edin. Onuncu hata ise C R M'i tekrar eden görevleri yönetmek için kullanmamak. C R M'in sunduğu en büyük avantajlardan biri tekrar eden işleri otomatikleştirme yeteneğidir. Eğer hala her görevi manuel olarak yapıyorsanız zaman kaybediyorsunuz demektir. Şirket çalışanları C R M'in bu tarz kısa yollara sahip olduğunu unutabiliyor. Buna çözüm olarak ise C R M'in otomatik hatırlatıcılarını ve görev atama özelliklerini devreye alabilirsiniz. Örneğin bir diş kliniğiniz varsa randevu hatırlatmalarını otomatik e-posta veya S M S ile gönderebilirsiniz. Bu sayede elli kişiye yapacağınız bir hatırlatmayı tek tuş ile yapabilirsiniz. Bu videoda C R M kullanılırken yapılan on yaygın hatayı ve çözümlerini konuştuk. Umarız bu bilgiler iş süreçlerinizde size yardımcı olurlar. Unutmayın ki her işletmenin ihtiyaçları farklıdır ve C R M sistemleri her ölçeğe, sektöre ve firmaya göre uyarlanmalıdır. Eğer şirket ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilebilen ve esnek fiyatlara sahip bir C R M sistemi denemek isterseniz, günümüzde en çok tercih edilen C R M sistemlerinden biri olan Zoho C R M'i deneyebilirsiniz.
Zoho C R M hakkında ekibimizden bilgi almak için videonun açıklamalar kısmında bıraktığımız linklere göz atabilirsiniz. Ayrıca yine videonun açıklamalar kısmında bulacağınız link üzerinden ücretsiz bir Zoho C R M deneme hesabını yalnızca otuz saniyede açabilirsiniz. C R M, müşteri deneyimi, satış ve pazarlama üzerine içerikler ürettiğimiz Cloudyflex Akademi kanalımızı takip ederek ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.